Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Esselatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Bugünkü konumuz Kur'an'ı Hakim'deki ve Peygamber Aleyhisselatü Vesselam zamanındaki hadiselerin asrımızdaki benzerleri üzerine olacak inşallah. Şu an hadiseler Melhame-i Kübra'ya doğru gidiyor. Beni Esfer'le Müslümanlar arasında bir anlaşma gerçekleşecek. Beraber hareket edecekler. Ortak bir düşmana karşı beraber savaşacaklar. Bunları hadis-i şeriflerden öğreniyoruz. Ondan sonra da Kudüs'ün kurtuluşu var. Akabinde ise darbe, sonrasında Melhame-i Kübra vuku bulur. Şimdi Türkiye'de din düşmanları hala temizlenmedi. Bu son darbe teşebbüsünün hakiki maksadı neydi? Düşmanların temizlenmesiydi. Şimdi ise Melhame-i Kübra esnasında vuku bulacak bir darbe söz konusu. O esnada İslam düşmanları başarılı olsa da bu geçicidir. Vuku bulacak muhtemel hadisede de maksat din düşmanlarının memleketten temizlenmesidir. Tahminimizce ordu ikiye ayrılacak, yönetim de ikiye ayrılacak. Allahu alem. Bu 3 ay sürer. O esnada Müslümanlar Beni Esfer ırkıyla muhtemelen Ruslarla savaşırlar. Türkiye dışında savaşırlar, dışarıda. Sonra Müslümanlar memlekete girer, İslam düşmanlarını, komünistleri temizlerler. Allahu alem. Daha sonra da İstanbul'un fethi gerçekleştirir. Her şey geçmişte vuku bulmuş hadiselere benzediği için onları zamanımızda ne gerçekleşeceğini anlayabiliyoruz. Aynı zamanda hadis-i şeriflerde de bir kısım hadiseler mevcut. Bedir Harbi asrımızda Melhame-i Kübra olarak tezahür eder. Bedir Harbi'nde din düşmanlarının maksadı İslam'ı ve Müslümanları ortadan kaldırmak idi. O harp gayet şiddetliydi. Şimdi de asrımızda Melhame-i Kübra başladığında din düşmanlarının hedefi İslam dini ve Müslümanlar olacak. Onları ortadan kaldırmak için harekete geçecekler ve bunun için savaşacaklar. Asrımızda yakın bir zamanda gerçekleşecek olan harbin adı Melhame-i Kübra'dır. Bedir Harbi'nden daha önemlidir. Çünkü Peygamberimiz bunu açıkça hadislerde bildirmiş ve buyurmuş. Melhame-i Kübra'da şehit olan bir şehidin kazanacağı mertebe, derece Bedir Harbi'nde şehit olandan 10 kat daha fazladır. Bunlar da hadis-i şeriflerde bildirilmiş.
Buyurulmuş. Mertebe o derece büyük olunca bu savaştan kaçmak, yani Melhame-i Kübra savaşından kaçmak o derece ters orantılı oluyor ve insanın ebedi hayatını tehdit ediyor. Yani cehennemlik olmakla neticeleniyor. Allah muhafaza. Allah kendi dini olan İslam'ın ortadan kaldırılmasına müsaade eder mi hiç? Asla müsaade etmez. Onun için istikbaldeki hadiseler müminlerin ve İslam'ın lehine gerçekleşecek, vuku bulacak inşallah. Mekke'nin fethi asrımızda Roma'nın fethi olarak tezahür eder. Müslümanlar Roma'yı fethedecekler. Ondan sonra da insanlar dalga dalga, fevç fevç İslam'a girmeye başlayacaklar. Peygamber aleyhissalatü vesselam zamanında Peygamberimiz Mekke'de insanların İslam'a girmeleri için senelerce bir hayli uğraş verdi. Maalesef Mekke'deki insanlar putlara tapmaktan vazgeçmediler. O zaman Peygamberimiz büyük bir ordu sahibi değildi. Onun için bazı şeyleri değiştiremiyordu. Onun için o zamanlar müşrik beldesi olan Mekke'nin durumunu değiştiremiyordu. Kabe'deki putları kıramıyor, onları yerle bir edemiyordu. İslam'ı ve şeriatı da getiremiyordu. Çünkü sistemi değiştirecek orduya sahip değildi. Ne zaman ki Mekke'den Medine'ye hicret etti, şirk beldesini terk etti, büyük bir ordu kurdu, Medine'ye hicret etti. Dışarıdan müdahale ederek Mekke'yi bir günde aldı. Kabe'deki putları kırdı, şirk beldesini fethetti. Aynen bunun gibi asrımızda Müslümanlar ordularla dışarıdan müdahale ile Roma'yı fethederken Vatikan'daki şirk inancını, teslis inancını, yani üç Allah'a inanıyorlar ya haşa Hristiyanlar, onu ortadan kaldırmak maksadıyla Roma'yı fethedecekler. Şirk beldelerini de fethedecekler. Ondan sonra da zaten insanlar akın akın İslam'a girmeye başlayacaklar. Tıpkı 1400 sene önce yaşandığı gibi. O zaman da aynısı olmuş. Mekke'nin fethinden sonra insanlar İslam'a dalga dalga girmeye başlamışlar. Halbuki daha önce tarafsız kalmışlar. Hazreti Musa'nın sihirbazlarla mücadelesi asrımızda medya ile mücadele olarak tezahür eder, ortaya çıkar. Kur'an-ı Hakim'den hatırlayalım. Hazreti Musa Firavun'a Allah'ın emriyle giderek İsrailoğullarını serbest bırakmasını istedi. Halkı serbest bırakmasını istedi.
Bunun için de Firavun'a mucize gösterdi. Asasını yere attı ve asa dev bir yılana dönüştü, ejderhaya dönüştü. Sonra elini koynuna sokup çıkardığında elinin bembeyaz ve ışıklı olduğunu gördü herkes. Bu iki olay ve mucize Firavun'un sarayında gerçekleşti. Firavun ve ileri gelenler bu mucizeleri gördüler ama sihir zannettiler. Asıl korkuları halkın Hazreti Musa'ya inanarak Firavun'un otoritesini başkaldırmalarıydı. Firavun'un otoritesine baş kaldırmalarıydı. Bu yüzden Hazreti Musa'nın etkisini yok etmek için onun karşısına en iyi sihirbazları çıkarmaya karar verdiler. Firavun ülkenin dört bir yanından en meşhur sihirbazları topladı, onları ödüllerle teşvik etti ve Hazreti Musa'ya karşı yarışmaları için plan yaptı. Bu olay bayram günü büyük bir kalabalığın önünde yapıldı. Firavun dedi ki, ey Musa, sen bizi büyünle yurdumuzdan çıkarmak mı için mi geldin? Taha suresi ayet 57. Hazreti Musa dedi ki, sakın Allah hakkında yalan uydurmayın, yoksa sizi azapla helak eder. Taha suresi ayet 61. Sihirbazlar dediler ki, ey Musa, ya sen önce at ya da önce biz atalım. Hazreti Musa dedi ki, hayır siz atın. Taha suresi ayet 65-66. Onlar iplerini ve değneklerini attılar. Halkın gözünü büyülediler. Büyük bir sihir yaptılar. Hazreti Musa içinde bir korku hissetti. Taha suresi ayet 66 ve 67. Allah buyurdu, korkma, üstün gelecek olan sensin. Elindekini yani asayı at, onların yaptığını yutsun. Onların yaptıkları sadece bir sihirbaz hilesidir. Sihirbaz nereye varsa kurtulamaz. Taha suresi ayet 68-69. Hazreti Musa asasını attı. Birden onların uydurduklarını yutuverdi. Sihirbazlar hemen secdeye kapandılar. Harun'un ve Musa'nın Rabbine iman ettik dediler. Taha suresi ayet 70. Firavun dedi, ben size izin vermeden ona inandınız mı? Demek ki o sizin büyüğünüzmüş. Andolsun ki ellerinizi ve ayaklarınızı çaprazlama keseceğim ve sizi hurma kütüklerine asacağım.
Hangimizin azabı daha çetin göreceksiniz. Taha suresi ayet 71. Sihirbazlar dediler ki, imkanı yok. Bize gelen apaçık mucizeleri ve bizi yaratan Allah'ı bırakıp da seni kesinlikle tercih etmeyeceğiz. Hakkımızda istediğin kararı ver, yapmak istediğini yap. Şunu unutma ki senin hükmün ancak dünya hayatında geçer. Taha suresi ayet 72. Şüphesiz biz Rabbimize iman ettik. Onun hatalarımızı ve bu arada bize zorla yaptırdığın sihir günahını bağışlayacağını umuyoruz. Allah'ın vereceği mükafat seninkinden daha hayırlı, cezası da seninkinden daha devamlıdır. Taha suresi ayet 73. Bu konuşmalar tarihi andır. Hem fiziksel mücadele hem de hak ile batılın sözlü çatışmasıdır. Sihirbazlar mucize karşısında gerçek bilgiyi ve hakkı hemen kabul etmiş, canlarını riske atarak iman etmişlerdir. O zaman da sihirbazlar halkı ip ve değneklerle büyüledi. Biz yani gerçeği, hakikati görmeden önce sihirbazlar halkı ip ve değneklerle büyüledi. Bizim zamanımızda ise medya halkı görüntüler, kurgu ve algılarla büyülüyor. Sihir hakikatin üstünü örten bir gösteriydi. Yalan haber, montaj, yönlendirme halkın zihnini perdeliyor. O zamanlar halk gözleriyle gördüğüne inandılar. Bugün insanlar TV'de gördüğüne inanıyorlar. Sorgulamadan kabul ediyorlar. Hazreti Musa'nın asası sihri yuttu. Hakikat, doğru bilgi, ilahi gerçek medyanın yalanını silmeye hazırlanıyor. Sihir etkiliydi ama geçiciydi. Bu zamanda medya büyüsü kalıcı değil. Bir elektrik kesintisi yalanı deşifre eder. Elektrikler kesildiğinde televizyonlar susar. Telefon ekranları kararır, internet bağlantısı kesilir, medyanın tüm illüzyonu ortadan kalkar. İnsan çıplak gerçeğe, sessizliğe ve düşünceye döner. İşte o an Hazreti Musa'nın asası gibi gerçek sahneye çıkar ve yalanı yutar. Kur'an'daki sihirbazların asrımızdaki tezahürü medya organları, gazeteciler, sosyal medya trolleri olarak görülebilir. Sihirbazların ip ve değneklerle göz aldatmacası, zamanımızda görsel efektler, sahte videolar, montajlar, manşet oyunları, mikrofona üfürmeleri, üfürükçüler gibi görülmesi gerekir. Yani böyle anlaşılması lazım. Halkın büyülenmesi, kitlelerin algı yönetimiyle yönlendirilmesi olarak görülebilir. Hazreti Musa'nın asası zamanımızda gerçek bilgi, ilahi hakikat, bağımsız akıl, vicdan olarak görülebilir.
Asanın sihri yutması, gerçeğin yalan haberleri çökertmesi, hakikatin kendini ifşa etmesi olarak görülebilir. Yani biz böyle görmemiz gerekir. Sihirbazların secdeye kapanması, gerçeği kabul, algıdan uyanan insanların hakikate yönelmesi olarak görülebilir. Bayram günü halkın önünde düello, geniş kitle önünde yapılan medya savaşları kamuoyu mücadelesi olarak görülebilir. Firavun'un yönlendirmesi ve tehditleri, güç odaklarının medya kontrolü, susturma, sansür, linç kültürü olarak görülebilir. İlk korku, Hazreti Musa'nın ilk korkusu, içinden korkması, gerçeği savunanların ilk başta toplum baskısından çekinmeleri olarak görülebilir. Sihirin büyük bir yılan tarafından yutulması, yayınlar kesilince, internet susunca medya büyüsünün sona ermesi şeklinde görülebilir. Hakikatin karanlıkta parlaması, zamanımızda sessizlikte ekranlar susunca hakikatin fark edilmesi olarak görülebilir. Öyle tezahür edebilir. O zamanlar halkın tek sahneye odaklanması, bu zamanda zihinlerin tek gündeme kilitlenmesi gibi görülebilir. Sihirbazların iman etmeden önce kandırmaya yönelik beceri ve teknikleri, zamanımızda psikolojik manipülasyon, bilgi çarpışması, reklam dili olarak görülebilir. Yalanı yutan bir hakikat, gerçek belgeler, deliller, ispatlar, ilahi kanunlar, tabiat kanunları, canlı şahitlik olarak görülebilir. Hz. Musa'nın herkesin gözü önünde gerçeği ifşa etmesi zamanımızda sansürlenmeyen yayın, doğrudan gözleme dayalı veri olarak görülebilir, tezahür edebilir. Geçmişteki sihir nasıl halkı kandırdıysa bugün de medya bunu yapıyor. Ancak hakikat Hazreti Musa'nın asası gibi her çağda, her asırda yalanı yutacak güçtedir. Gerçeği görünce iman eden sihirbazlar zamanımızda gerçeği fark eden gazeteciler veya medya çalışanları istifa eder. İfşa yapar, her şeyi ifşa eder olarak görülebilir. Firavun'un tehdidine karşı durmaları zamanımızda sistem baskısına rağmen konuşan vicdan olarak görülebilir. Işık gitti, göz büyüsü çözüldü. Zamanımızda TV ve sosyal medya sustuğunda düşünme başlar. Halk ilk kez kendisiyle baş başa kalır. Zamanımızda sessiz ortamda insanlar sorgulamaya başlar.
Gerçek görünür olur, zamanımızda yalanın perdesi kalkar, hakikate, gerçeklere kulak verilir. Kur'an'daki sihir kıssası sadece Hazreti Musa zamanında yaşanmış eski bir hadise değil, her asırda yeniden yaşanan zihinsel bir savaştır. Gerçek bir asa gibi sessizdir ama yalanı yuttuğunda herkes susar. Zamanımızda da yavaş yavaş bu hadisenin benzerlerini görmeye başlıyoruz. İşgalcilerin Filistin topraklarında yaptıkları ortaya çıktıkça, yalanlar ve hakikatler belli olmaya başladıkça İslam'a yönelişte bir artış yaşanıyor. Bu artış inşallah Roma'nın fethine kadar zirveye ulaşacak, Allahu alem. Elektrikler kesilince de hal böyle olacak, Allahu alem. Bir diğer hadise de Hazreti Musa'nın inananlar ile denizi geçmesi hadisesidir. Bu hadisenin de farklı zamanlarda, farklı asırlarda tezahürleri, benzerleri olmuş, olmaya devam ediyor Allahu alem. Onlardan birisi de Gazze'nin deniz kenarında olması, arkasında da işgalci güçler yani askerlerin olması gibi benzeri gerçekleşiyor. Buna benzer hadiseler de ileride gerçekleşebilir, gerçekleşecek. Hazreti Ömer'in halife olması ve İslam devletinin genişlemesi, zamanımızda Hazreti Mehdi'nin halife olması ve İslam aleminin genişlemesi, adaleti dünyaya yayması olarak tezahür eder. Bir başka hadise ise Hazreti Yusuf'un kıssasıdır ki bu kıssa Hazreti Yusuf'un yaşadıkları Kur'an-ı Hakim'de Allah'ın bildirmesiyle kıssaların en güzelidir. Buna göre her asır benzerleri vuku bulan Kur'an-ı Hakim kıssaları, vakaları, olayları, hadiseleri zamanımızda da gerçekleşiyor ve gerçekleşmeye devam ediyor. Mesela Hazreti Yusuf'un hayatında onun kardeşleri Hazreti Yusuf'u kuyunun dibine atarak zannettiler ki biz onu aşağıların en aşağısına attık. Ama Allah Hazreti Yusuf'u kuyu dibinden aldı, ta zirvelerin zirvesine çıkardı. Bu da yetmedi, onu kuyuya atanları kendine boyun eğdirdi. Bu Allah'ın iyi amel işleyenleri çıkaracağı zirvedir. Aynen bunun gibi insanlar hayatında da kuyu dibi ve zirve hadiseleri yaşarlar. Bu derece farkı kuyu dibinden zirveye kadar hem maddi olabilir hem manevi olabilir. Bu birden de gerçekleşebilir. Hazreti Yusuf'un hayatı gibi uzun seneleri de alabilir.
Bu hadiseyi sadece insanlar değil, ülkeler de yaşayabilir. Bir diğer hadise de Hazreti Yusuf zamanındaki 7 sene bolluk ve 7 sene kıtlık zamanıdır ki biz 7 sene bolluğun Hazreti Mehdi'nin 7 senelik saltanat dönemi zamanında yaşanacağını biliyoruz. Ancak ondan önce bir 7 sene sürecek kıtlık ve kuraklık yılları var ki her şey bu 7 senede değişir. Tıpkı Hazreti Yusuf zamanındaki gibi. Hazreti Yusuf'un bir filmi var uzun, mutlaka izlemişsinizdir. İzlemeyenler izlesin. O filmi İranlılar yaptı gerçi. Bazı sahnelerde doğru olmayan hadiseler var. Ama çoğunlukla doğru, uygun bir filmi. Yani bakılacak bir film. Hadiseleri anlamak için seyretmek gerekir. O 7 senede ne olur? Kuraklık yılları başlar. Zenginler fakirleşir. Tedbirini alan Mısır ülkesi buğdayı olmayanlara aç kalanlara buğday vermeye başlar. Bir kısmına bedava, bir kısmına parayla satar. Mısır'daki müşrik tapınak ise bu sırada, yani kıtlık sırasında aç kalır. Hazinelerini buğday almak için Mısır devletine yavaş yavaş vererek tüketir. Hazinelerle asker satın alıp devlete baş koyamaz hale gelir. Bunun gibi hadiseler hem ülkemizde hem de başka ülkelerde yaşanıyor. Hem de tüm dünyada yaşanıyor. Teslis inanca sahip Hristiyanların dünyadaki merkezi Vatikan kim bilir hazinelerini müminlere vermek zorunda kalacaklar. Hadis-i şeriflerden bunu anlıyoruz. Şu anda kıtlığı bu sene içinde veya sene sonunda başlatmak için dünyanın her tarafında yangınlar çıkardılar. Biliyorsunuz bunları. Barajlardaki su oranları da düştü. Belki haberiniz var, belki yok. Ancak Türkiye tahminimce yeraltı barajları kurdu tedbir almak için. 7 senede bazı ülkeler batacak, şirk beldeleri fethedilecek, fetihler olacak, bazıları topraklarını büyütecek, denizi ikiye ayırma hadisesi vuku bulacak vesaire. Zamanımızdaki putların kırılması da vuku bulacak hadiselerdir. Para, mal, mülk, ev, kadın, servet, şöhret vesaire bu putlardan birkaçıdır. Hepsi 7 senelik kıtlık zamanında meydana gelecek. Kırılacak, yok olacaklar Allahu alem. Bunları daha da uzatabiliriz. Kur'an-ı Hakim'deki bütün hadiselere bakarsak hepsinin gerçekleşmiş veya gerçekleşmekte olduğunu ve olacağını görebiliriz. Şimdilik kısa keselim. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.
Euzubillahimineşşeytanirracim.